Efendim?
Alo Devin. Yağmur'u buldum.
Neredesiniz?
Babanın evine gel.
T- tamam, tamam, tamam geliyoruz hemen, tamamdır.
Yağmur.
Ben konuşmak istedim ama kapıyı açmadı.
Abla kardeş başıma bela edecekler bu herifi ya. Dur bakalım.
Ergun bir şeyler yap, yolla şunlara. Gece gece tatsızlık çıkacak. Komşulara rezil olacağız.
Ya anne.
Hı.
Yağmur ablam mesaj attı bana gelmeden önce. Babam evde mi diye sordu.
Sen de evde mi dedin annem? Aferin.
Ne yapsaydım?
Bana bak, bir daha mesaj atarsa, ararsa filan sakın cevap verme, tamam mı? Sakın.
İyi de ablam sonuçta.
Ne ablası oğlum? Ne ablası ya?
Ne işiniz var sizin burada be? Ha? Gitsenize buradan. Hadi gidin.
Baba, baba lütfen. Babacığım. Ama beni iki dakika dinle, sana yalvarıyorum babacığım. Gerçekten gideceğim, sana söz veriyorum. Beni iki dakika dinle.
İstemiyorum diyorum, istemiyorum. Bak, karım korkuyor. Oğlum korkuyor. Niye laftan anlamıyorsunuz siz be?
Yağmur. Hadi gidelim Yağmur.
Ha. Almış yanına bir de mafya bozuntusunu. Beni mi korkutacaksın bu eşkıyayla, ha?
Ergun Bey.
Bak laflarına dikkat ederek konuş benimle. Lütfen.
Ne olur dikkat etmezsen? Döver misin, öldürür müsün? Ne yaparsın? Şimdi gidiyor musunuz buradan yoksa polis mi çağırayım?
Baba lütfen. Benim sana çok ihtiyacım var baba. Sana yalvarıyorum lütfen. Beni iki dakika dinle baba lütfen. Ben kime gideceğim baba lütfen ya.
Ben seni yeterince dinledim, yapacağım her şeyi de yaptım. Ulan, ulan sicilini bile ben temizlettim senin be. Bunca yıldır yedi b**ları biliyor musun sen? Bilmiyorsundur. Nereden bileceksin ki? Karın bile bilmiyor. Annesi biliyor ama. Ablası yediği haltları öğrenmesin diye az yalvarmadı annesine. Ben yapacağımı yaptım. Benden bu kadar. Benim bir ailem var. Ve siz oraya ait değilsiniz. Anlayın bunu artık. Şimdi defolun gidin evimden. Hemen.
Ergun Bey. Ergun Bey. Bak sen var ya bana bak bana. Sen sadece çok kötü bir baba değilsin biliyor musun? Sen aynı zamanda beş kuruş etmez bir adamsın Ergun Bey. Keşke şu sicil micil işleriyle uğraşmasaydın da şuranı temizlemek için biraz çalışsaydın. Sen merak etme, Yağmur'un bu saatten sonra bir ailesi var. Ben varım. Devin var, biz varız. Tamam. Ne kadar yeteriz yetmeyiz onu bilmiyorum ama sana şunun garantisini veriyorum ki bundan sonra sana ihtiyacı yok. Ben şimdi Yağmur'u da alıp defolup gidiyorum buradan. Ailenle, karınla, çocuğunla mutlu, huzurlu bir yaşantı diliyorum sana da. Hadi.
Güzelim. Güzelim. Çok özür dilerim. Her şey için çok özür dilerim Yağmur. İstersen eve gider gitmez konuşuruz. İstersen saatlerce, istersen günlerce, istersen haftalarca. Özür dilerim güzelim. Seni çok seviyorum Yağmur.
Aç mısınız?
Açız tabii ya. Açız.
Hı? Hadi bakalım.